Manşete hoş geldiniz ama görüntüler pek hoş değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi karıştı, kan döküldü. Adalet Bakanlığı'na atanan Akın Gürlek genel kurul salonuna geldi, yemin ederek görevine başlayacaktı resmen. Ancak C H P'liler kürsüyü tuttular. Zaten protesto edecekleri önceden geceden belliydi. Ardından A K P'lilerle aralarında yumruklu kavga çıktı. Mahmut Tanal burnundan yaralanarak ambulansla hastaneye kaldırıldı. Akın Gürlek böyle geldi meclise. Çevresinde A K P'lilerle ki çevresinin kuşatılmış olması da son derece doğal. Çünkü tepki bekleniyor. C H P'liler tepki gösterecekler, protesto edecekler. O açıdan etrafı A K P'li vekiller tarafından sarılmış. Ve yerinden bakanlık sıralarına oturdu. Sonra da kürsüye gelmek için harekete geçtiğinde C H P'liler kürsüyü tuttular ve ona yemin ettirmemeye çalıştılar. Ve önde beklenen, öndeki bekleşenler görülüyor ama arkada hareketlilik başladı. Osman Gökçek seçilebiliyor zannediyorum. Osman Gökçek'le Mahmut Tanal arasında C H P'li yumruklu kavga başladı. Birbirlerine bütün iki elleriyle birlikte e, saldırdılar ve başkaları da girdi kavgaya. Ağır darp söz konusu, e, ağır darbeler almış her iki tarafta, öyle görülüyor. Ve bu görüntüler Akın Gürlek'in yemin töreni vesilesiyle böylelikle kayda geçti. Sonrasında da Akın Gürlek C H P'li milletvekilleri, A K P'li milletvekilleri arasında onların korumaları, korumalığı altında neyse e, yemin ederek görevine başladı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nu terk etti. Gene A K P milletvekillerinin gözetiminde bu şekilde omuzuna da bir elini koymuş, arabasına kadar da bu şekilde geçirildi. Tartışmalı bir isim. C H P'liler özellikle geçtiğimiz yıldan bu yana iki bin yirmi dörtten bu tarafa hatta Akın Gürlek'e öfkeliler ve seyyar giyotin diyorlar Akın Gürlek'e. Ancak Akın Gürlek'in seyyar giyotinliği geriye doğru on yıllık mazisi olan bir konu. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarından beri çağdaş hukukçulardan cemaat davalarına, Cumhuriyet Gazetesi davasına, Hrant Dink davasına kadar rejim ne istiyorsa ne diyorsa onu harfiyen yapmış bir tetikçi, hakim, savcı. Yer yer yani hakimlik de yapmış, savcılık da yapmış. Nereye koymuşlarsa öyle. En son Adalet Bakanı yardımcısıydı ve işte başsavcısı oldu, İstanbul Başsavcısı oldu. Sonra tekrar Adalet Bakanı oldu. Şimdi diyorlar ki işte bu davaların siyasi olduğunun kanıtı. Adalet Bakan yardımcısıyken gitti İstanbul'a başsavcı oldu. O zaman <laughs> siyasi değildi de şimdi mi siyasi oldu? Oraya giderken de zaten misyonu belliydi yani. Kare kare bakalım, işte bu da kavganın foto objektiflerine e, yansıma biçimi.
Mahmut Tanal burnundan yaralanmış, öyle görülüyor. Burada da ilk müdahaleden sonra görülüyor ama e, müşahede altına alındı ve tedbiren elbette kontrollerden geçmesi gerekiyor. Ağır darb aldı çünkü. Genel kuruldaki kavgadan farklı kareler ekrana geliyor böyle. Burada da Osman Gökçek görülüyor. Kavganın merkezindeki isimlerden biri. Birileri de onu tutmaya çalışıyor ama öyle artık kendinden geçmiş ki bu karelerle de sıcak kavga anları görülüyor. Burada da A K P'li milletvekilleri arasında Akın Gürlek güç bela yemin etti. İşte her şey Akın Gürlek'in Adalet Bakanı koltuğuna oturup yanında da Mustafa Çiftçi var, o da yemin edecek. İçişleri Bakanı oldu yeni. Ve oradan kürsüye gelerek işte yemin etmek istemesiyle başladı. Ondan sonra da olay koptu. Bu karede de Mahmut Tanal'ın yarası görülüyor. Kısa da bir açıklaması var. Onu birlikte izleyelim. Ses yarıda kesiliyor ama görüntü o kadar.
Sekiz vekilim.
Ensem çok ağrıyor.
Bir de nabız bakalım.
Orada çünkü düşürdüler beni.
Hı hı. Bir de şu parmaktan nabız bakalım.
Geçmiş olsun Sayın Vekilim.
Sağ ol.
Ramazan hocam, hekimimiz.
Ne oldu, anlatır mısınız bana?
Şimdi e, ben bugüne kadar böyle meclis teamülünde olaylar devam
Halen travmanın tesiri altında olduğu görülüyor. Şimdi ilk saatlere gidelim. Günün ilk saatlerine. Adalet Bakanlığı'nda devir teslim töreni vardı. Ama burada dikkat çeken, yani tek kriz Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda değil. <coughs> Adalet Bakanlığı'nda da bir kriz yaşandı ve Yılmaz Tunç görevi devrettiği Akın Gürlek'i alçak koltuğa oturttu. Burada da net görülüyor. Birazdan görüntülerde de göreceksiniz. Koltuklar yükselir iner artık, yani hani böyle bir kendine göre bir sistemi var. Benim koltuğum da alçalır yükselir. Kameraya göre kendimi ayarlarım. Baş seviyesini ayarlarım. İlla boyunuzun uzun kısa olması gerekmiyor. Ona göre ayarlarsınız. Akın Gürlek'e göre de ayarlanabilirdi. Yetmiyorsa altına bir minder konulabilirdi. Akın Gürlek'in kısa boylu olduğu biliniyor. Ona göre bir düzen kurulabilirdi ki Yılmaz Tunç Akın Gürlek'i çok iyi tanıyor. Gerçi son dönemde aralarına kara kedi girdi. Kara kedi girdiği için de zaten Yılmaz Tunç onu alçak koltuğa oturttu. Böyle de bir şey var. İşte birini aşağılamak için alçak koltuğa oturtursun. İşte üstten tepeden bakarsın. Burada da zaten onun yüzüne o müstehzi ifade de yansımış. Birazdan açıklama yaparken de tek kareyle değil, açıklama yaparken de orada onu görüyorsunuz. Yani o açıklama yapmaya çalışırken Akın Gürlek'i yanında yükseltmeye çalışıyorlar. O hala açıklamasına devam ediyor. Duruma müdahale etmiyor vesaire. İşte bu. Böyle çerçeve içine de aldım ki siz daha rahat görebilirsiniz diye. Akın Gürlek'in koltuğunu yükseltmeye çalışan kişi de Furkan Torlak. Ki biz bu kişiyi Mehmet Akif Ersoy uyuşturucu soruşturmasından hatırlıyoruz. Kendisi Milli Damar davasında Hanefi Avcı'nın iki bin on altı yılında da ismi geçiyor. Daha eski e, Suriye'ye beraber gitmişler, eğitim almışlar falan. Geriye doğru kendilerine göre bir İslamcı çizgileri var. Neyse, e, ailelerinden de gelen. Furkan Torlak İletişim Başkanlığı'nda Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Koordinatörüydü. Kurumu yıpratmamak için istifa ediyorum dedi. İstifa etti ama birkaç hafta sonra Adalet Bakanı'nın müşaviri ya da basın e, müşaviri, basın danışmanı olduğu söyleniyor. İşte burada da çiçeği uzatıyor. Çiçeği uzatan kişi Furkan Torlak. Belli ki çok yakın çalışıyor şeyle, Akın Gürlek'le. Fakat buradaki garip durum, burada, buradaki tuhaflık şu. Şimdi bu kişi, şu karede daha iyi görülüyor Furkan Torlak. Şimdi bu kişi İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in yürüttüğü soruşturmada, uyuşturucu narkotik operasyonunda Mehmet Akif Ersoy'la beraber ismi geçen kişi. En yakın arkadaş kadrosundan. Hatta Furkan Torlak da teste gitti, teste negatif çıktı diye Anadolu Ajansı kocaman haber yaptı. Onun arkasındaki kişinin de Akın Gürlek olduğu anlaşılıyor. Ama ismi Sabah gazetesine sızdırılmıştı. Erdoğan'ın aile gazetesi. Sabah gazetesi Furkan T diye boy boy onunla ilgili ifadeleri yayımladı. Çünkü bir takım ev partilerinde, ev buluşmalarında, görüşmelerde onun ismi de geçiyor. Onlar geldiler, birlikte geldiler, birlikte gittiler filan diye. O günlerde bunu çokça konuşmuştuk. Kadınlar, erkekler neyse. Şimdi Mehmet Akif Ersoy'un kankası, yakın arkadaşı öteden beri. Şimdi Mehmet Akif Ersoy tutuklu aynı dosyada. Fakat Furkan Torlak testi negatif çıktığı için sadece pozisyonunu kaybetmekle kaldı. Zannediliyordu ki bir süre kafayı kaldıramaz. Aa, birkaç hafta sonra, çok geçmedi, Akın Gürlek'in arkasında. Akın Gürlek kim? Olayın savcısı. E şimdi bakan oldu. Bakanın başın, basın müşaviri olacağı ya da işte yakın çalışma ekibi içinde olacağı kesin. Basın müşaviri olur olmaz ayrı bir konu. Şimdi garabet bu. Şimdi bu garabet, yani bunu göz göre göre yapıyorlar. Kastettiğim bu. Hani diyorlar ya, ya işte Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olması C H P'ye dönük soruşturmaların siyasi olduğunun kanıtı. Ya kişi biraz önce söyledim, Adalet Bakan Yardımcısıyken gitti İstanbul'a başsavcı oldu ve operasyonları yürütmek üzere gitti. O zaman <laughs> siyasi değildi de şimdi mi siyasi oldu? Şimdi mi uyandınız? Geçeceksiniz. Bak adam kendi yürüttüğü soruşturmada birilerini almış, birilerini de istisna tutmuş, dosyanın dışında tutmuş, ayıklamış. O ayıkladığı ismi de ismi çıktığı halde, ismi lekelendiği halde, tırnak içinde söylüyorum, ifşa olduğu halde aldı yanına koydu, basın müşaviri yapıyor. Ve birlikte de devir teslimde böyle görüntü veriyorlar. Gizli saklı da değil, her şeyi göz göre göre yapıyorlar yani. Demeye çalıştığım bu. Bir e, Akın Gürlek'in açıklamasını izleyelim mi çok kısa? Daha önce hiç sesini duymamıştık çünkü.
Basın mensupları, öncelikle Adalet Bakanlığı gibi onurlu bir görevi tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'e şükranlarımı arz ediyorum. Bu görevi bugüne kadar büyük bir özveriyle yürüten Sayın Bakanımıza ve tüm çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum.
Alçak koltuğu görüyor musunuz? Yani baya baya orada orada aşağı. Aslında olay orada başlıyor. Kriz orada başlıyor. Meclisteki de başka bir konu ama şimdi tabii A K P'liler meclisi büyütecekler. Özgür Özel de seyyar giyotinle ilgili konuşmuş. Biraz buruk yalnız dikkatimi, e, dikkatimi çekti. Biraz düşmüş.
Bilinen adli süreçleri yürütecek. Sonra da dönüp gelip tekrar siyasi bir pozisyona oturacak ve bütün dünyanın gözünün içine bakıp da Türkiye hukuk devletidir diyecekler. Bu büyük saldırının herhangi bir sabahındayız. Yarın sabah bu sabahtan daha zor olacak. Buna kimsenin şüphesi olmasın. Ama kimsenin şüphesi de olmasın. Bu saldırıyı ülke en ağır saldırı altındayken ülkeyi saldırıdan, işgalden kurtarıp bu ülkeye bir cumhuriyet ve ardından demokrasi hediye edebilmiş bir partinin kararlılığı, mücadelesi ve direnci bugünlere de damgasını vuracak.
Yarın daha kötü olacak diyor. Adalet Bakanı Tunç yeni anayasa açıklaması yaptı dün. Bu da Anadolu Ajansı'nda böyle manşetten verildi ama bu onu kurtarmaya yetmedi. Beklemiyorlardı bel-, bel-, belki de veya orada tutulmak için bir biçimde reise yaranmaya çalışıyorlardı. Olmadı. Aynı durum Ali Yerlikaya için de geçerli. Ali Yerlikaya gitti, yerine Mustafa Çiftçi geldi. Birazdan ona bakacağız. Ee, Yılmaz Tunç gitti, yerine yardımcısı Akın Gürlek geldi. Tabii bu yeni anayasa açıklaması biraz da şundan. Hatırlayın dün e, Mihalgazi Belediye Başkanı Zeynep Güneş Erdoğan'ın davetiyle A K P grup toplantısına davet edilmişti. Erdoğan grup toplantısına davet ed- ed- ederken kadını e, Zeynep Güneş ya işte yeni anayasa bu gerekli filan falan gibi laflar etmişti. Yeni anayasa diyor bu ya falan filan diye de Erdoğan bunu açık etti. Yani o kadına da öğretmişler. İşte reisle konuşurken yeni anayasadan bahset diye. Oradan hareketle bir, bir kere daha bu yeni anayasa konusunu e, gündeme getiriyorlar. Şimdi e, büyük saldırının herhangi bir sabahındayız. Yarın sabah bu sabahtan daha zor olacak dedi ya Özgür Özel. Gerçekten öyle. Şu anda olan o. Kontrol altına alınmış bir muhalefet ve iki bin yirmi sekiz hatta iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekizde olmasına kimse ihtimal vermiyor. iki bin yirmi yedi seçimine gidilirken e, yeniden yolun dizayn edilmesi ve bir yeni anayasa hazırlığı. E, bugüne kadarki rejim neyse bundan sonraki rejimi de o anayasa üzerinden tesis etme. Bir tür e, iki bin on altıda başlayan karşı devrim sürecinin tamamlanması olarak da bakabilirsiniz ama bu tür şeyler hiç tamamlanmaz. Her defasında bir revizyona ihtiyaç duyar. Şimdi e, bakalım Zeynep Güneş'e. E, soy, ismi, soy ismi farklı geçiyor. Zannediyorum evlenmeden önceki ve sonraki soy isimlerini kullanıyor ama kendisi galiba Zeynep Güneş soyadını tercih ediyor. Ben de öyle demeyi tercih ediyorum. A K P grup toplantısına böyle katıldı ve işte beyaz örtü giyen kadınlarla birlikte gelmiş. Kendisi Eskişehir'in az kuzeyinde üç bin nüfuslu olduğu ifade ediliyor. Mihalgazi'nin belediye başkanı, seçilmiş belediye başkanı kadınlarla beraber geldi. Kıyafetinden, kılığından, kostümünden dolayı hışma uğradı.
İYİ Parti üyesi tarafından. O İYİ Parti üyesi de e, partiden ihraç edildi ve tutuklandı. Yani tutuklanmaması gereken bir suçtan tutuklandı. Neden? E, bir A K P'liye siz böyle derseniz A K P'li de buradan bir mağduriyet e, çıkaracak. Nitekim öyle de oldu. Hemen Erdoğan onu grup toplantısına davet etti. Böyle karşılandı. Birlikte de böyle fotoğraf verdiler basın mensuplarına. Hatta Erdoğan o beyaz örtüleriyle gelmiş kadınlarla da böyle bir fotoğraf verdi. Şahane bir mağduriyet devşirildi. Şimdi yer bur- laf buraya gelmişken bu konuda bir şey söylemek istiyorum. Özellikle bu işte kılık kıyafet, kılık kıyafet hürriyeti. Elbette herkes e, her türlü kılık kıyafet hürriyetine sahiptir. Erkek olsun, kadın olsun, erkeğin sakalı olsun. Bu konuda artık konuşmak bile abes. Yani burada ben bu hürriyeti veya bu hakları falan sıralayacak değilim. Bir de tabii e, özellikle e, takip eden insanlardan da aldığım eleştiriler, e, bir yani makamın da kendine göre bir kostümü olur ya da bir kıyafeti olur. Yani işte askere gittiğinizde bir üniforma olur. Milletvekiliyken genel kurula girme kuralları bellidir. Erkekler takım elbise, kravat giymek zorundadır. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekili olsa e, bu şekilde gel, gelmeyecek Mihal Gazi Belediye Başkanı. Yani ona göre bir, bu işin kendine göre bir standardı var. Onu söylemeye çalışıyorum. Bu şeyi değiştirmek zorunda. Yani bu kılık kıyafet özgürlüğü milletvekili olduğunuzda genel kurul salonunda olmuyor. Ee, şimdi e, hemen yeri gelmişken mesela İngiltere parlamentosundan bir görüntü göstereyim. Parlamentoya rekor sayıda son seçimde Sih milletvekili seçildi. Yani Hindistan kökenli. E, İngil- İngilizce'de turban denilen e, sarık bizim bildiğimiz e, bu fotoğrafta en az dört milletvekilinin sarıklı olduğu görülüyor. on bir e, Sih İşçi Partisi, şu anda iktidarda olan İşçi Partisi milletvekili bulunuyor. E, yer yer, yani mesela İngiltere'de böyle başında sarığıyla Sihleri gördüğünüzde e, başta yadırgıyorsunuz ama sonra bu hayatın, toplum hayatının bir parçası. Ben ilk defa İngiltere'ye girerken uzun yıllar önce, bu gelişimde değil daha önce, e, pasaport görevlisi böyleydi. Dikkatimi çekmişti yani. E, kamuda da her yerde de serbest. Ancak şöyle bir kural var. Şöyle bir olay var. Daha doğrusu kural demeyeyim de yerleşik. Eğer azınlıksanız ve eğer genel mesela başlarında sarık var ama altında takım elbise var, kravat var. Ee, bir yere kadar tolere edilebiliyor, müsamaha gö- gö- gösterilebiliyor veya azınlıksanız yani gerçekten bir elin parmakları kadarsanız göze batmıyorsa bu olabiliyor. Ama düşünebiliyor musunuz bütün parlamentonun sarıklı olmasını veya bütün yolların, sokakların bu şekilde olmasını? Dolayısıyla Batı'da bu konunun tolere edilmesi azınlık olduğu için bir yönüyle de.
Din ve dinlere dair hoşgörü de bu biçimde. Onu söylemeye çalışıyorum. Türkiye'de de elbette her makamın kendine göre kuralları vardır. Ee, uçakta hostesin giyeceği kıyafetler, pilotun giyeceği kostüm bellidir. E, belli yerde kendine göre kıyafet kodları vardır. Belli törenlere giderken e, belli kodlar e, misafirlere gönderilir filan. Dolayısıyla bu konuyu da biraz bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Tamam, yöresel kıyafetle belediye başkanı yapıyor, belediye başkanlığı yapıyor küçük bir ilçede ama e, gel gelelim her makamın da kendine göre bir e, karşılığı var. Öyle de olması gerekir. Mesela sizi e, Avrupa Parlamentosu'na götüreceğim. Yer laf buraya gelmişken Avrupa Parlamentosu'nda Irak doğumlu bir İsveçli parlamento üyesi bir konuşma yaptı ve bu konuşmayı da yöresel kıyafetleriyle yaptı. E, o görüntüyü sesi açmadan getireceğim. Evet. Irak doğumlu İsveçli Avrupa Parlamento üyesi Abir El Sahlani Avrupa Parlamentosu oturumunda Kürt kıyafetleri giyerek her zamankinden farklı olarak belli ki Rojava'ya destek konuşmasını bu şekilde yapmış. Bu da onun kendine göre yöresel kıyafeti. Ama belli ki sair zamanlarda e, parlamentonun kendi vakarına uygun bir biçimde kostümle takip ediyor. E, bunu da zaten sembolik olduğu için bu şekilde Kürt kıyafetiyle çıkıyor ve hem kıyafetiyle dikkat çekiyor hem de elbette sözleriyle dikkat çekiyor. Bir yönüyle iki yönlü, hem beden diliyle hem de sözleriyle mesajını vermeye çalışıyor diyorum ve e, bu noktada şeye geçelim. E, İçişleri Bakanlığı'ndaki devir teslim törenine geçelim. İçişleri Bakanlığı'nda buruk bir devir teslim töreni vardı. Mustafa Çiftçi'ye, Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi'ye Ali Yerlikaya görevini devretti. Buruktu. E, bu net görülüyor ve hmm, gazetecilerin sorularına da cevap vermemiş. En son e, yaptığı açıklamada da işte ayrılırken işte şey demiş. E, ben ne bileyim özgürlüğe gidiyorum falan, özgür oldum falan manasına. E, çok bırakmayı istediğini, bırakmayı düşündüğünü zannetmiyoruz. Direndi ama aylardır onun o makamda kalamayacağı, alınacağı belliydi. Benzer bir şekilde Yılmaz Tunç'un da tahtı sallanıyordu. Oraya Akın Gürlek'in geleceği çokça konuşuluyordu. Öyle belirtelim. Fakat enteresan bir diyalog, biraz evvelki mecliste çıkan kavganın kahramanı Osman Gökçek'le Süleyman Soylu arasında yaşandı. Muhammed Vefa'nın kulisinden öğreniyoruz. A K P grup toplantısı öncesinde Süleyman Soylu'yla Osman Gökçek arasında yeni kabineye ilişkin esprili bir diyalog yaşandı diyor. İkili gereği yapıldı, gereği yapıl- yapıldı sözleriyle şakalaştı. Yani Ali Yerlikaya'yı kastederek, ki Ali Yerlikaya'nın selefidir, ondan önceki İçişleri Bakanı'dır Süleyman Soylu, bir yönüyle Ali Yerlikaya ile problemleri olduğu ve gidişinden dolayı mutlu oldukları ve bu şekilde de selamlaştıkları, gereği yapıldı biçiminde selamlaştıkları görülüyor, anlaşılıyor. Şimdi Türkiye'den birkaç kareyle devam edelim. Ayşe Barım hakkında bugün müebbet istemiyle bir karar duruşması vardı.
Tanık beyanları lehimeyken ortada somut delil yokken bu mütalanın verilmiş olmasını kabul etmiyorum, suçsuzum, yaşam hakkı talep ediyorum dedi Ayşe Barım ve neyse ki on iki buçuk yılla, on iki buçuk yıl cezayla ve adli kontrolle e, salı verildi. Salı verildi demek doğru mu bilmiyorum. Gönderildi. Bir hüküm giydi. Bu hüküm kesinleşirse belki cezaevine girmesi söz konusu olacak. Halen bitmiş değil. Son derece bitkindi. Son derece bitikti. O görüntüler de zaten adliyede Fatoş Erdoğan'ın görüntüleriyle getireyim. Bu şekilde kameralara yansıdı. Ben gerçekten Ayşe Barım'ı daha evvel belki on kere söyledim. Daha önce hiç tanımıyordum. İsmini de duymadım. Ben duymadıysam yüzde doksan dokuz nokta dokuz duymamıştır. Bu kadar bu işlerin içindeyiz yani. Oyuncu camiasının bildiği bir menajer, oyuncu menajeri yani. Gezi olaylarının planlayıcısı ve hükümeti devirmeye teşebbüs falan. Bir bu yani böyle bir garabet. İki, haberimiz yok. İki, zaten o, o günkü tanıklıklarda arkadaşları diyor ki hiçbir zaman Gezi'de öncü olmadı. Zaten son derece sınırlı katıldı. Onu da geçtik. Aradan on iki yıl geçmiş yahu. iki bin on üç iki bin yirmi beş sizin soruşturmayı açıp suçlamayı yönelttiğiniz tarih. Ama dedim ya zaten son derece solgun ve sağlıksız görülüyor. Bu kadına da böyle bir eza cefa çektirdiler. Büyük geçmiş olsun. Yani adli kontrolle e, evine gönderilmesini bile en azından bir artı olarak görüyorsunuz bugünkü Türkiye'de. Şişli Belediye Başkanı ki Şişli'ye kayyım atandı. Kayyım atanan iki belediyeden biridir İstanbul'da. Öbürü de Esenyurt. Ahmet Özer. Ahmet Özer çıktığı halde hala görevine iade edilmedi. Kaldı ki onun hakkındaki kent uzlaşısı davası düşmesine rağmen aynı şey kent uzlaşısı soruşturmasında Resul Ekrem Emrah Şahan'ın da başına geldi. Ee, bu konuda tahliye kararı verilmiş. Ancak Resul Emrah Şahan e, İ B B'ye yönelik yolsuzluk soruşturmasından bir başka dosyadan tutuklu olduğu için cezaevinden çıkamayacak. Dileriz ki o da düşer ve çıkarlar. Bakın iktidarın niyeti belediyeleri ortadan kaldırmak. Ortadan kaldıramadığı için, seçimleri iptal edemediği için, belediyelere atama yoluna geçemediği için amaç bu esasen de. Erdoğan'ın iki bin on dokuzdan beri amacı bu. O zaman Ahmet Takan yazmıştı bunu yazısında. Ben de birkaç kere söyledim. Yetki kısıtlanacak, denetim mekanizması güçlenecek diye Türkiye Gazetesi belediyelere sekiz tedbir diye bugün manşetle çıktı. Yani madem biz belediyeleri, belediye seçimini kaldıramıyoruz, atamayla bu işi götüremiyoruz. Yani at, elde edemediğimiz yeri C H P'liler, C H P belediyelerde olduğu gibi devşiririz. DEM Parti belediyelerine kayyım atarız. Ee, daha başka yetkilerini sınırlandırırız. Para kaynaklarını keseriz. Şu bu bilmem ne. Çünkü belediyeler İller Bankası'ndan ciddi bir miktarda kendi giderleri için para alıyorlar. Bununla ilgili düzenlemeler yapıyorlar. Tamamen siyasi. Ama dedim ya bunun sonu şu. Yani bıraksalar E, bunu e, şey yapacaklar. Yani atama yoluyla götürecekler. E, fakat onu şu anda şu aşamada yapamadıkları için bu bu şekilde yürüyor. A K P demişken A K P grup toplantısında enteresan bir görüntü e, kameralara takıldı bugün. E, Ruşen Çakır e, Tayyip Erdoğan'la tokalaştı korumaları aşarak. O görüntü de çokça medya mahallesinde konuşuldu. İşte bu şekilde eğiliyor ve Tayyip Erdoğan'ın elini sıkıyor. Ondan sonra da korumalar uzaklaştırıyorlar. Ama korumalara rağmen e, Tayyip Erdoğan'ın elini sıkacak kadar yaklaştığına göre orada da gene belli ki belli korumalar izin vermiş demektir. Ya da belki sadece elini sık devam et dediler. Bilmiyoruz. Bu da çokça üzerinde konuşulan, paylaşılan görüntülerden biriydi. Dönelim Epstein'e. Epstein'de birkaç dosyaya e, açıklık getireceğim ama bu konu belli ki günler haftalar boyunca konuşacağımız bir konu olacak. Epstein dosyasında bambaşka isimler konuşuluyor. Mesela e, bir kongre üyesi Jamie Raskin e, üst düzey yabancı bir hükümet yetkilisinin isminin geçtiğini söylemiş. Dosyaları incelediğimizde on beş yaşında, on dört yaşında, on yaşında kız çocuklarından bahsedildiğini okudunuz. Bugün dokuz yaşında bir kız çocuğundan bahsedildiğini gördüm diyor. Altı ismin geçtiğinden bahsediliyor. Gene A B D Temsilciler Meclisi üyesi Ro Khanna e, sansürsüz versiyonları incelediler ama kongre üyelerine de bu gene sansürlenerek verildi. Diyor ki yani bize diyor sansürsüz diye açtıkları dosyaların yüzde yetmiş sekseni hala sansürlü. Kongre üyesinin ifadesi. E, saatlerce incelemişler ve altı güçlü ve zengin ismi e, tespit etmişler. Mesela birisi Les Wexner, birisi Sultan Ahmet bin Sulayem, birazdan geleceğiz. Salvatore Noara diye biri var. E, Zurab Mikaladze diye biri var. E, Leonid Leonov diye biri var. Nicola Caputo diye biri var. Arşivde tabii üç milyon belge olunca sansürler kalkarsa daha da çok ismin çıkabileceğini söylüyorlar. Ve bu isimler genelde yaşı küçüklerle e, kurulan e, ilişkilerde geçen ya da ne bileyim bir takım e, kadınlarla ilişkiler veya karşılıklı olarak e, bu kadın sunulması neyse talep edilmesi filan. Burada da Epstein on bir yaşında bir erkek çocukla diyor ama fotoğraf kapatıldığı için göremiyoruz. Sadece çocuğun elinden kolundan hareketle böyle bir e, varsayımda bulunuyor insanlar. Sultan bin Suleym diye birisi var. Bu kişi e, Birleşik Arap e, Emirlikleri'nin en güçlü iş insanlarından biri. Ve şu anda Sultan Ahmet bin Suleym, ki bu Türkiye'nin de yakından bildiği bir isim, Fettah Tamince'ye getireceğim lafı çünkü onunla da arkadaş ve bana Epstein'den değil o masaj eğitimi için kişiler Sultan Ahmet bin Sulayem'den o kanalla geldi demişti. Şimdi o açıklama Tamince'yi daha da batırdı.
Niye? Çünkü bu Sultan Ahmet bin Sulayem'le ilgili çıkan yeni bilgiler çok baş ağrıtacak cinsten. Hem onun hem pozisyonunun hem de elbette Türkiye ayağının. D P World'ün yönetim kurulu başkanı ve C E O'su, Dubai'nin küresel ticaret ve lojistik stratejisinin mimar kadrosunda yer alıyor. Yani Dubai'nin en güçlü insanlarından biri. Emirliğin en güçlü insanlarından biri. Şimdi buradaki yazışmada biraz daha yaklaştırayım bakın. İngilizce bilen anlamıştır zaten. Diyor ki, yani bana diyor iki kız e, gönder. Epstein de gönderiyor ve sonra onun üzerine Sultan bin Sulayem ona cevap veriyor. Diyor ki Moldovalı olan hayal kırıklığı yarattı, Ukraynalı olansa çok güzeldi. Rapor veriyor kızlarla ilgili. Muhtemelen fotoğraf da göndermiştir birlikte olduklarına dair. Bu kişi bu. Burada da e, yani son derece ilginç ve bir torture kelimesi geçiyor. Jeffrey Epstein ismi saklamışlar ama bu ismin Sultan bin Sulayem olduğu ifade ediliyor. Ve iki bin dokuzda gönderdiği bu mesajda diyor ki, neredesin, iyi misin? Son cümleye dikkat. İşkence videosunu çok sevdim. Bu da olayın başka bir fantezi boyutuna gittiğini gösteriyor. Bir başkası fotoğrafta şu ki bu çok büyük eleştirilere yol açtı özellikle Müslüman dünyada. Sultan Ahmet bin Sulayem Epstein'e Kabe örtüsünü bu şekilde halı gibi yere sermiş, bu şekilde gösteriyor. Ona götürmüş, belki de armağan etti, bilmiyoruz. Bu Kabe örtüsü yerdeki halı gibi serilmiş olan ve elbette Müslümanların kutsal mekanı Kabe'nin elbette örtüsü belli periyotlarla değiştiriliyor ve o örtü birilerine emanet ediliyor veya kendine göre bir manevi kıymeti var. Bu kişi pozisyonunu kullanarak Kabe örtüsünü temin etmiş ve bunu da Epstein'e bu şekilde sunmuş. Evet. Şimdi dönelim Fettah Tamince ayağına. Bu Fettah Tamince ile Bin Sulayem, yani biraz evvel de anlattım. Epstein tarafından e, Rixos Antalya'ya bir kısım insanlar masaj öğrensin diye gönderildi. Bunlardan en az üçünün e, uçuş kayıtlarını biliyoruz. Epstein tarafından ücretleri karşılandı. Epstein'in bir adamıyla e, Fettah Tamince'nin karşılıklı yazışması var. Gene Epstein'le otel görevlisinin karşılıklı yazışmaları var. Epstein'in işkence videonu çok beğendim ifadelerini içeren e-postayı gönderdiği ve belgelerde ismi sansürlenen bu Dubai Ports World başkanının Sultan bin Sulaym'in İsmi orada da geçmişti. Fettah Tamince'ye bu sorulduğunda benim Epstein'le bir işim olmaz, bana o konuda aracılığı Sultan bin Suleym yapmış, yaptı demişti. Sonrasında da Kenan Taş'a yaptığı açıklamada onun kim olduğunu ve ne kadar önemli biri olduğunu biliyor musunuz? O benim arkadaşım, bir ricada bulundu, biz de yerine getirdik demişti. E Sultan yani Bin Sulayem Epstein'in kucağına oturmuş bir yönüyle, Epstein de onun üzerinden sana gelmiş oluyor yani. Aynı şey yani. Ki kaldı ki Epstein'in adamlarıyla ve Epstein ekibiyle karşılıklı yazışmalarınız da var. Bu e, Fettah Tamince'yi bir kere daha yeni bir açıklama yapmaya zorlayacak bir konu. İşte burada da Fettah Tamince'nin Leslie Groff, bu Epstein'in elemanı, onunla yazışması, tarihe bakın iki bin on yedi. Yani milattan sonra. Epstein'in miladı iki bin sekizdir. iki bin sekizde Florida'da yaşı küçüklerle fuhuş trafiğinden dolayı mahkum olup cezaevine girdikten sonra hala ilişkisini sürdürenler en çok sorgulananlar bu dosyada. iki bin on yedide bu da gelenlerin Türk Hava Yolları uçuş bilgileri Haziran iki bin on yedi görüyorsunuz. Bu konu çokça baş ağrıtacak gibi bir konu ve Epstein dosyaları devam edecek. Birkaç dosya daha vardı ama bugün yayın biraz mecliste çıkan kavga, dökülen kan sebebiyle e, uzadı. Ondan dolayı e, güncelliği devam ediyor. Onları yarına e, bırakıyorum. Bir sonraki yayına e, bırakıyorum. E, şimdilik huzurlardan ayrılıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.